Şöyle bir gözlerinizi kapatın ve altıncı yüzyılı hayal edin. Yani imparatorlukların ve göçebe kabilelerin sınırlarının sürekli değiştiği, bugün dost olanın yarın düşman kesildiği acayip çalkantılı bir dünya. İşte bugünkü anlatımızda tam da bu tehlikeli sınır boylarında yaşanan ve ufacık bir kişisel intikam arzusunun nasıl olup da devasa bir imparatorluk krizine dönüştüğüne birlikte bakacağız. Evet, asıl soru bu. Yani düşünsenize iki kral arasındaki kişisel bir kan davası nasıl oluyor da koskoca bir imparatorluğu krizin eşiğine getirebiliyor? Bir yanda bir kralın bitmek bilmeyen öfkesi, diğer yanda bir kağanın akıl almaz kurnazlığı ve tepede de bir imparatorun sarsılmaz gururu. İşte bu üçü bir araya gelince birazdan göreceğimiz olaylar zincirini ateşliyor. Hadi gelin bu hikayenin derinliklerine inelim. Her şey Tuna Nehri kıyılarında başlıyor. Burada birbirleriyle sürekli didişen iki Cermen kabilesi var. Bir tarafta intikam ateşiyle yanıp tutuşan Langobardlar, diğer tarafta da onların hedef tahtasına oturttuğu Gepidler. Şimdi Langobardların kralı Alboin'den başlayalım. Bu adam Gepidlerin kralı Junimund'a karşı öyle böyle değil, gerçekten kişisel bir kin besliyor. Hani derler ya, gözü dönmüş. Amacı tek ve çok net. Gepid krallığını yeryüzünden silmek. Ve inanın bu hedefe ulaşmak için yapmayacağı şey yok. Gepidlerin başındaki Junimund ise Alboin'in bu amansız nefretinin tam ortasında kalmış durumda. Ama belki de en kötüsü ne biliyor musunuz? Başlarına gelecek felaketten, kaderlerinin nasıl pamuk ipliğine bağlı olduğundan henüz tam olarak haberleri bile yok.
Ve tam bu noktada denkleme yepyeni bir oyuncu giriyor. Hem de ne oyuncu? Bölgenin yeni ve korkutucu gücü, Kaan Bayan'ın liderliğindeki Avarlar. Düşünün, Avrasya steplerinden kopup gelmiş bu göçebe savaşçılar, müthiş süvarileriyle adeta bir fırtına gibiler. İşte Alboin için zaferin anahtarı da tam olarak onlarda olabilir. Tabii eğer doğru bedeli ödemeye razıysa.
E tabi bu kadar olay olur da Roma İmparatorluğu denklem dışında kalır mı? Kalmaz. Bütün bu olup bitenin tam merkezinde İmparator ikinci. Justinus yönetimindeki Doğu Roma İmparatorluğu var. Yani dönemin süper gücü. Ve onların vereceği tek bir karar, yani tarafsız kalıp kalmamaları, bölgedeki bütün güç dengesini alt üst edecek en kritik faktör olacak.
Şimdi gelelim Avar lideri Bayan'a ve bu krizden nasıl inanılmaz kârlı çıktığına. Bakın, onun müzakere masasında sergilediği strateji, hani okullarda okutulur ya, resmen bir göçebe diplomasisi dersi gibi.
Bayan'ın oynadığı oyun gerçekten de inanılmaz. Langobard elçileri ittifak için kapısını çaldığında eline nasıl bir fırsat geçtiğini anında anlıyor. Ama ne yapıyor? Hemen evet demiyor tabii ki. Önce sanki hiç ilgilenmiyormuş gibi davranıyor. Sonra ya aslında olabilir ama pek de istemiyorum havasına giriyor. Elçileri günlerce kapısında bekletip onları psikolojik olarak resmen yıpratıyor. Ve tam onlar umutlarını kesmek üzereyken karşılarına çıkıp pazarlık bile edilemeyecek o acımasız şartlarını masaya koyuyor. Tam bir usta işi.
Peki neydi bu bedel? İnanın duyduklarınıza inanamayacaksınız. Bayan daha tek bir ok bile atmadan savaşı masada kazanıyor resmen. Diyor ki, hemen şimdi bütün hayvanlarınızın onda birini bana vereceksiniz. Bu daha başlangıç. Savaşı kazanırsak ganimetin yarısı benim. Ve işte en bombası, Gepidlerden alacağınız bütün topraklar da benim olacak. Düşünün, Alboin intikam hırsından öyle bir kör olmuş ki kendi halkını gelecekte yurtsuz bırakacak bu akıl almaz anlaşmayı kabul etmek zorunda kalıyor.
Bu sırada tabii Gepid kralı Junimund tehlikenin farkına varıyor ve paniğe kapılıyor. Ne yapıyor? Hemen Roma'ya elçiler gönderip İmparator Justinianus'a neredeyse yalvarıyor. Ama Justinianus'un da Junimund'a pek güveni yok çünkü geçmişte sözlerini tutmamış. Bu yüzden onu oyalıyor, bakarız ederiz diyor ama aslında yardım falan göndermeyeceği çok belli. Ve böylece Gepidler koskoca bir ittifakın karşısında yapayalnız kalıyor.
Langobardlarla işe bağlayan Avarlar hemen bir sonraki hedefe yöneliyorlar. Roma'nın Balkanlardaki en önemli kalelerinden biri olan Sirmium. İşte şimdi Avar Kağanı Bayan ile Kurt Roma Generali Botros arasındaki müthiş bir zeka ve irade savaşına tanık olacağız.
Avarlar kuşatmaya başlarken ilk kozlarını oynuyorlar. Psikolojik savaş. Amaçları ne? Daha önce hiç duyulmamış, kulakları tırmalayan davul sesleri ve korkunç bir gürültüyle Roma askerlerinin moralini yerle bir etmek. Onları korkudan hareket edemez hale getirmek.
Ama karşılarında tecrübeli kurt Roma Generali Bonos var. Bu taktiğin istihbaratını çoktan almış ve hazırlığını yapmış. Avarlar o korkunç gürültüye başladığı anda Bonos kendi askerlerine emri veriyor. Siz daha çok gürültü yapın. Romalılar kalkanlarını vurmaya, zafer şarkıları söylemeye, savaş naraları atmaya başlıyor ve Avarların sesini bastırarak bu psikolojik saldırıyı boşa çıkarıyorlar.
Sahada işler istediği gibi gitmeyince bu sefer diplomasi devreye giriyor. Bayan'ın elçileri geliyor. Bu savaşı siz başlattınız, bizim topraklarımızı, halkımızı aldınız diyor. General Bonos ne yapıyor? Gayet sakin bir şekilde, hayır, asıl siz bizim topraklarımıza saldırdınız, zaten benim burada imparatorun izni olmadan herhangi bir anlaşma yapma yetkim yok ki, diyerek topu çok akıllıca bir şekilde taca atıyor.
Şimdi Bayan zor durumda. Koskoca bir orduyla gelmiş ama eli boş dönemez. Çünkü göçebe liderler için itibar her şeyden önemli. Kendi halkının önünde küçük düşemez. Bu yüzden son bir hamle yapıyor ve Romalılardan küçük, sembolik bir hediye istiyor. İşte gümüş bir tabak, birazcık altın, bir giysi. Aslında istediği şey bu eşyalar değil, bu bir onur meselesi. Bakın yenilmedim, kazandım ve ganimetimle dönüyorum diyebilmek için istiyor bunu.
İşte tam bu noktada General Bonos'un zekası bir kez daha parlıyor. Bayan'ın bu sembolik isteğini doğrudan reddedip onu kışkırtmak yerine suçu imparatora atıyor. Diyor ki, ah keşke verebilsem ama bizim o kadar korkunç ve katı bir imparatorumuz var ki onun izni olmadan size bir iğne bile vermeye cesaret edemeyiz. Bu cevapla ne yapıyor? Hem Bayan'ı kırmadan çok şık bir şekilde reddediyor, hem de İmparator Justinianus'un o korkutucu imajını kullanarak Avarlara gözdağı vermiş oluyor. Gerçekten müthiş bir hamle. Sirmium surları önünde bir sonuç alınamayınca, mesela artık en tepeye doğrudan imparatorluk başkenti Konstantinopolis'e taşınıyor. Ve şimdi diplomasinin tamamen havaya uçtuğu, iplerin koptuğu o büyük patlama anına tanık olacağız. Avar elçisi Targitius, İmparator ikinci. Justinus'un karşısına çıkıyor ve Kaan Bayan'ın resmi taleplerini masaya koyuyor. Liste son derece net ve iddialı. bir. Stratejik öneme sahip Sirmium şehri. iki. Avarların yendiği kabilelere Roma'nın eskiden yaptığı yıllık ödemelerin artık kendilerine yapılması ve üç. Roma'ya sığınmış olan Gepid soylusu Ustibad'ın iade edilmesi. Justinus'un yıllık ödemeler konusundaki cevabı tam bir tokat gibi. Küçümseyerek diyor ki, bizim merhamet edip yendiğimiz o kabilelere ait olan bir şeyi size niye verelim ki? Bakın, bu lafın altında yatan mesaj çok ağır. Justinus aslında diyor ki, sizin zaferinizi falan tanımıyorum. Sizi o kabilelerin yasal mirasçısı olarak da görmüyorum. Bu, bir kağanın onuruna yapılabilecek en büyük hakaretlerden biri. Gepid mülteci Ustibudad'ın iadesi talebine verdiği cevapsa daha da sert. Devletimize zarar veren barbarlara bize sığınmış birini geri verecek kadar aptal değiliz diyor. Bu sözler Justinus'un Avarları nasıl gördüğünü net bir şekilde ortaya koyuyor. Barbarlar. Ayrıca Roma'ya sığınan birini düşmanına teslim etmenin Roma onuruna ve hukukuna aykırı olduğunu söyleyerek hem kendi ahlaki üstünlüğünü vurguluyor hem de Avarları bir kez daha aşağılamış oluyor. Ve işte gerilimin tavan yaptığı an. Justinus artık cevap vermiyor, doğrudan tehdit savuruyor. Avarların bu taleplerini barbar kibri olarak adlandırıyor ve ekliyor, bu kibir devam ettikçe biz de sizin topraklarınızı yakıp yıkmaya, talan etmeye devam edeceğiz. İşte bu, müzakere kapısının suratlarına kapandığı andır. Artık kılıçlar konuşacak demektir. Ve işte son darbe, son söz. İmparator diyor ki, şunu bilin ki Romalılar için sizinle barış yapmaktansa savaşmak çok daha karlı olacaktır. Bu cümleyle aslında Avarlarla yapılacak bir barışa güvenmediğini, bu yüzden topyekün bir savaşın Roma için daha iyi bir seçenek olduğunu söylüyor ve elçileri resmen huzurundan kovuyor. Bu noktadan sonra artık geri dönüş yok.
Justinius'un kibrinden doğan bu ateşli hayırı, Tuna sınırını yıllar boyu sürecek kanlı bir savaş alanına çeviriyor. Peki, bir imparatorun sarsılmaz gururuyla bir kağanın dinmeyen hırsı böyle çarpıştığında ortaya çıkan o korkunç bedeli en sonunda kimler öder? İşte bu, tarihin bize tekrar tekrar sorduğu ve cevabı ne yazık ki genellikle masumların kanıyla yazılan o acı sorulardan biri.